Çok ciddi bir e, süreçte bildiğim kadarıyla Meral Akşener yine Anadolu'da dolaşıyor. Kendini Anadolu'ya atarak bu sorunları bir şekilde öteliyor olabilir ama bu sorunlar anladığım kadarıyla özellikle çok deneyimli bir takım siyasetçiler parti içerisindeki siyasetçiler sorunun tarafları oldukları için hep bir şekilde karşımıza çıkacak ve de tabii ki şunu da unutmamak lazım. iktidar da bu sorunların kaşınmasını, daha fazla abartılmasını, köpürtülmesini sağlamak için elinden geleni yapacak. Ümit Özdağ gibi bir ikinci bir kişi aynı şekilde yapar mı çok sanmıyorum. Ama şu anda bildiğim kadarıyla hala Meral Akşener'den kendileri ne sahip çıkacak şekilde açılımlar yapmasını bekleyen özellikle son kongrede üzeri çizilmiş çok sayıda isim var. Bu isimleri kazanabilecek mi? Bunlar partide kalmaya devam edecek mi? Yoksa ayrılıp bağımsız mı olacaklar ki bazıları milletvekili hatta belki de başka partiye mi geçirecekler? Bütün bunları önümüzdeki günlerde çoklukla konuşacağız ama hep gözümüz esas olarak Meral Akşener'de olacak. O ama anladığım kadarıyla herkesin kendisine parti içi meseleler üzerinden bakmasına çok ciddi bir şekilde rahatsız. O başka bir şeyler anlatmak istiyor ama son grup toplantısı çıkışında olduğu gibi mikrofonlar özellikle iktidar yanlısı medyanın mikrofonları ona hep parti içi kavgaları söylüyor. Daha yeni kurulmuş bir partinin bu kadar kısa bir süre içerisinde böyle sert ve bazıları da çok abes, anlamsız e mahkemeye taşıyacak, işi mahkemeye taşıyacak e, iddialarla gündeme gelmesi başlı başına Türkiye'nin e, bir e, garipliği ve aslında Türkiye'de Türk sağının bir garipliği olarak e, tekrar yeniden kayda geçti diyelim. Evet, Meral Akşener'i çok ciddi bir sınav bekliyor. Daha doğrusu beklemiyor. O sınavın içerisinden geçiyor. Onun sınavdaki performansı hem partisinin hem de Türkiye'deki iktidarın ve muhalefetin tabii ki geleceğinde birinci derecede etkili olacak